Aa, vallahi düştüm. Drop'un üstüne düştüm. O zaman buradan herkesi vururuz. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Diewro. Bugün yine One Man Squad'dayım. Efendim şöyle güzel bir iniş yapamadık. Doğru, yapamadık arkadaşlar. Çünkü adamlar bizden önce indiler bile. Buna silah buldu. Geliyor. Yalnız bende silah yok kardeşim. Bekle. Anam öldürüyor. Tamam. 25 mermi Uzi. Silah aldığımı görme kardeşim. Gel hadi atla he. Ne oldu, atlayamıyor. Ya bak bunlar var ya arkadaşlar, silah bulana kadar oyuncu ha. Görürüz değil mi? Silah bir aldı, sonrası yok. M4'ü ben bir alayım da dur dur dur. Ben şimdi sana oynamam mı? Şu bombayı da alalım. Kitimiz lazım. Tas da var, tamam. Her şey var şu an. Oynuyorum şu üstteki adama. Demek sen artistlik yaparsın ha. Bak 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 bak. Sen misin o bana artistlik yapan ha? Bu değildi herhalde. Allah, sıkıntı yok. Adam oradan bakıyor arkadaşlar. Şimdi ona nasıl bir oyun çekebiliriz? Şöyle saklandığı yerin arkasına doğru bir bomba. Alttan adam geliyor. Bottur diye ona şu an çok şey yapmayacağım. Oynamak istemiyorum. Ama sen de böyle gitme kardeşim. Bot değilsin dedik ama bot. Bot dedik, bot değilmiş pardon. Cümleler karıştı. Biri merdivende. Şöyle merdivene güzel bir bomba diye buradan hop. Yapma be. Oynayacağım. Bizde geri vites yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bak adam orada. Yalnız merdivenden geliyor galiba şu ayak izi. Tamam, Musa gitti. Musa gel. Arkadaş atlıyor. Ulan Murat, ulan Murat. Bir dakika arkadaşlar. Hala üstte adam var. Şunu şuna takalım, bunu bura bura, hop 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 hop. Sağlık çantasını alalım, kask gücü alalım. Şöyle basalım sağlık çantamızı. Bir tanesi merdivende. Ayak izinden dolayı onu biliyoruz. Ona güzel bir bomba, molotof bir şeyler atacağız. Burada molotofumuz var, bombamız var. Oo. Son iki kişi kalmış zaten arkadaşlar. Biri üstümde. Diğeri de şu merdivende. Adam başından beri hiç ses vermiyor. Gerçekten yetenek. Yo, değilmiş. Boşa bomba attık buraya. Allah Allah Allah. Kanatta mısın? Kanatta.
O işler öyle olmuyor kardeşim benim. Hop. Oynayacağım. Arkadaşlar bura nasıl oynanır biliyor musunuz? Bak. Şöyle roketinizi alırsınız. Vazgeçtim. Adam atlıyor. Kafayı yemiş. Allah. Ben nerede sıktı? Aşağıda sıktı herhalde. Arkadaşı tutacak, dur. Şimdi o bizim mistik taktiği yapacağız, dur. Şuradan şöyle efendim. Hayır, çok gittim. Çok gittim. Böyle olmamalıydı. Vay benim kardeşim, sen arkadaşını mı tutacaksın? Yok öyle bir şey. Dur, kilimizi çaldırmayalım. Güzel. Altta Ace 32'li bir tane daha adam var. Ona da oynayacağız. Aa, gördüm. Ulan sen var ya sen, bak beni vuruyordun ha. Ya işte. Böyle intikamımı alırım. Hemen mekayı aktifleştirelim. 7 kilimiz var arkadaşlar. Bunu tabii ki de arttıracağız. Motor geldi. Ben canım yüksek değil, dur. Neyse mekayı aktifleştirelim de. Ondan sonra bakalım. Adam bu arada ipten çıkacak arkadaşlar. İpten çıkmadan hemen yetişmem lazım, dur. Yani can basarsak sıkıntı. Aa, çıktı bile. Hadi. Özkan, ben de seni bekliyordum. Bak sırf şu ipten çıkmak için geldim motorla. Zekice bir hareket ama yetiştik. Yetişemeseydik işler sıkıntıya binecekti. Bu arada arkadaşlar dün bir tane yorum gördüm videomda. İzleyicilerini sor bakalım en değişik isim hangilerinde? Şöyle ben de size sormak istiyorum. Oyundaki isimleriniz neler arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım en değişik isim kiminmiş? Evet, mekamız geldi. Şuradan loot'u çekiyorum. FAMAS var. P90 var. AVM. AVM oynanır abi. Yalnız ben bundan drop silahının çıkacağını hiç düşünmemiştim. Arkadaşlar P90 AVM mi yapsak? Ya da neyse. Böyle devam edelim bence. FAMAS da olabilir de yok ya. Haydi gidelim. Devam. Arkadaşlar Pochinki dolu. Adamın bir tanesi şu mavi eve girdi. Bot mudur bilmiyorum. Vallahi daldım abi. Tam şu altımdaki mavi evde. Kafasına düşmeye çalıştım. Aa, cam basıyor. Ne lan? Murat. Murat bilerek ses vermedi herhalde. Anlamadım niye böyle bir şey yaptı. Arkadaşı vardır bence. Şuradan bir uzatılmış hızlı çekim çekeceğim. Dikey de alabiliriz bir tane. Bunlar önemli şeyler abi. Hop. Hatta 8x para yetiyorsa 8x de aldım şöyle. Oo. Abi loot'a bak, loot'a. Akıyor bu akşam.
Robotumuza yeni binelim. Tokilere gideceğim. Burada başka adam yok gibi. O dolu. Tokiler dolu. Arkadaşlar niye hareket etmiyor bu? Bir dakika. Yapabileceğiz mi o hareketi? Yapamadık. Kardeşim neredesin? Bir dakika. İki kişiler. Okey. Şöyle sayılarını almak için geziyorum arkadaşlar. Atladım. Şimdi oynayacağım. Geliyor. Gel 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 gel. Biri karşıda. Biri altta arkadaşlar. Tamam. Çok güzel bir vs 2. Şunun da lootuna bakalım. Bunlar burada ne yapıyormuş onu anlayamadım. Ne aldım ben şimdi, şunu at. Bomba lazım, bomba. Evet arkadaşlar, robotuma geri dönüyorum. Allah, fişek mi? Bir dakika. Vallahi fişek gördüm ha. Lan Toki'de fişeğin ne işi var? Bir tane daha adam var. Tamam, onun kili gelir, gidelim. Hatta arkadaşlar burada fişek atabiliriz ha. Ben size söyleyeyim. Tam alanın ortasındayız çünkü. Tokiler de yabancı değil, anlatabiliyor muyum? Geleni giden olur. Evet, burada fişeğimi hemen sallıyorum şöyle. Gelsin bakayım. Zaten AVM'miz var da bir tane daha alsak zararlı çıkmayız bence. Aha, alttan adam geldi. Bot herhalde. Zaten o bize gelir direkt. Gel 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 gel. Abi şu fişek gelsin, hemen ikinci bölgeye gideceğim. Burada hala robotu almadılar. O yüzden oraya da bir bakalım. Belki hala savaşıyor olabilirler. Aa geldi. Gördüm. Lan adama bak. Oğlum nasıl bir oyunculuk o? Sakin olsana kardeşim. Arkadaşlar bu oyunculuğa bu bomba güzel gider bence.
Al bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Oy, adamlar ne güzel oynuyordu. Çok keyif aldım şu an. Aa, bak bak bak. Kardeşlerim benim. Oh, paraları da varmış. Güzel de loot yapmışlar benim için. Hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Yani. Fark etmiyor, anlatabiliyor muyum? İyi oynuyormuş, kötü oynuyormuş. Diewro vurur arkadaşlar. <laughs> Arabaya bak, arabaya, üf. Zengin olduk. Tut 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 tut. Çok keyif aldım ya bunları vururken. İnşallah geri gelirler. Çok da büyük konuşmasak mı? Aa, geri gelebilirler ha. Bak ben onu unuttum. O zaman burada bekleyelim. Havada vururuz onları. İyice çıldırtalım. Zaten sinir olmuşlardır ölünce. Yani arkadaşlar artistik martistik yaptık, biraz ego kastık ama. Allah Allah, adam sandım. Rezonmuş. Benim drop'tan ne çıktı bu arada? Ben hiç baktım mı buna? Aa, MK MG çıkmış. Neyse arkadaşlar, bunlar gelecek gibi durmuyor. Daha çok red zone geliyor. Ben en iyisi devam edeyim. Bu arabayı da burada bırakalım. Binsinler abi. Burada da P90 var. Bence bu ikinci etkinlik alanı kesinlikle dolu arkadaşlar. FPS'im düştü gibi geldi biraz önce. Aynen şu an düşüyor. 108'e düştü bak. FPS düşüyorsa adam vardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şurada bir tane var, o bot galiba. Onu hemen çaktırmadan indirelim. Ya bakayım botçuk. Ateş etme sakın. Aa, çağırıyorlar. Meka'yı çağırıyorlar. Aa, gördüm. Vay benim kardeşim. Dikenli kaskı var. Zaten bir kişiymiş. Dur. Çektim. <laughs> Tamam, bu geri gelir bu arada. Yalnız o adam da iyi oynuyordur bak. Dikenli kaskı görünce direkt anlıyorsun abi. Bunlardan ne çıkmış? AMR var. AMR'nin mermisini alsak mıydı? Kasıyor kasıyor gelecek. Dur ben hemen çatıya alayım en iyisi. Vallahi benden önce alırsa çatıya sıkıntı. Aa! Robotuma mı bindi? 2 yazıyor arkadaş, atladı herhalde. Lan robotumu almış. Vay hay. Kim ya benim robotumu alıyor?
Hayırdır kardeşim he? Abi patlamıyor robot. Yok ya. Yalnız hala bir kişi var. Bir dakika, adam gelmiş olabilir. Aa gelmiş, gördüm. Arkadaşlar bir dakika. Tam buggy'nin o tarafa doğru yürüyordu. Sakin olursak onu halledebiliriz. Bir dakika, şurada olması lazım. Abi nerede, ben mi yanlış gördüm? Adamın sesi de yok. Bir dakika, üste çıkacağım. İlla ki ses verecek. Ha duydum. Lan bot. Allah Allah. Botla uğraşıyoruz ya. Vallahi var ya, gerçek sandım ha. Arkadaşlar bu diğer robot kesinlikle şeye gitti. Yasnaya Polyana'ya. Ben de buradaki robotu alıp da gideceğim oraya doğru. Robot vs robot yapalım. Peki arkadaşlar, dünyada bir ilk yapalım mı? Drop'un üstüne düşebilir miyim robotla? Dur bakayım, deneyeceğim. Aa, vallahi düştüm. Drop'un üstüne düştüm. What? Nasıl yaptım? <laughs> O zaman dur, buradan var ya her yere roket atarız ha arkadaşlar. Dur dur dur. Arkadaşlar havada asılı kaldım. Dünyada ilk. O zaman buradan herkesi vururuz. Kardeşim gelin bakayım. Hadi. O ne? Hile gibi bir şey şu an. Ulan ne yaptım? İlk defa görenler yazsın abi. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Direkt kapak fotoğrafı. Arkadaşlar yalnız buradan adam alabilir miyiz bilmiyorum. Kaç metre? 260 metre. Bence buradan her şey yapabiliriz. Tam da alanın ortasındayız ha. Hadi bize versin alanı. Yapma be, yapma be. Çok güzel olurdu var ya bize verseydi. Dur ya, bence şeyden adam gelir yastığa da biraz bekleyelim. Aa gördüm. Arkada adam var. Dur şöyle dönelim. Arkadaşlar buradan vuracağım. Ama işte eğim kayıyor ki ya. Kayma dur.
Lan robot aşağı indi. Ben de diyorum niye eğim kayıyor. Neyse gidelim. Sıkıntı yok, orayı halledeceğiz. Allah şu kalabalığa bak. Ulan bu adamlar geri mi doğmuş acaba? Olur mu olur abi, dur. Vallahi zengin takıma denk geldik gene. Gel gel. Gel. Dur seni bir alayım önce ben. Allah vurmasa bari. Ya kardeşim. Uy, hareketi kes. Sen de gel kardeşim. Ohoho. Tamam ya, ben bu işi çözdüm. <laughs> Dur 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 dur. Daha bir sürü adam var. Robotla şov yapıyoruz resmen. Arkadaşım ölecek misin arkadaş? Mouse dönmüyor. Bir dakika. Bir tane daha vardı arkadaşlar. Şuraya ben roket atayım da. Belki arkadaşını kaldırmaya gelmiştir. Yok mu? Nereye gitti o kamuflajlı? Kamuflajlıyı kaybettik. Bir tane daha uçuyordu arkadaşlar burada bir yerde. Son bir kalmış bu arada. Eğer o kamuflajlının kili gelmediyse son bir. Ya kardeşim zaten son adamsın. Nereye gittin be mübarek? Aa gördüm. AVM'si var. Dur lan dur lan dur lan. Öl be öl be. Tamam arkadaşlar ben bu adamı alacağım. Allah. <laughs> Ahmet. Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet ben sana win'i verir miyim Ahmet? Çok güzel. Vallahi çok keyifliydi maç sonu. Maç sonundan bayağı bir keyif aldım maçta arkadaşlar. 22 kill 3658 hasarla çok güzel maçtı. Beni izleyen herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Yarın yine 10.00'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.